Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Erangel'dayız bugün. Yargı dağıtmaya geldik. Ah be, kaçırdım. Sen nereden geldin? Birileri daha var arkadaşlar. Şu an burası biraz kalabalık. Ben burayı bir temizleyeyim. Ondan sonra konuşuruz. Hop. Ah, seni de alayım. Sen bir ol. Gel buraya gel. İyi başladık. Seni bir lootlayalım. Lan. Oy. Son anda bir kask yelek bulmam lazım arkadaşlar. Bayağı bir dağıldım. Daha oyunun ilk dakikaları. Yelek kask yok. Aha. Seni kim bayılttı seni? Ver şu kaskı bakayım. Yeleğimizi de bulduk. M dördü alayım. Kalkanı da alayım. Şöyle ortaya doğru bir dalalım arkadaşlar. beş kill'deyiz bu arada. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beğenip paylaşan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ah, önümde biri var. Arka tarafta galiba. Lan hayır. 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 Ya ben zıpladım, orayı tutmadım ki. Orayı ben tutmamıştım. Ah be. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. beş kill'deyiz. Şuraya bir ineyim ben. Bug'imiz de var. Bir lootlarız burayı. Burada adam yok değil mi? Yok yok. Polyana'ya bir dalalım arkadaşlar. Polyana'ya adam atıyor çünkü. Var mı burada kimse? Aha. Tamam. Tamam. Madem beni çağırıyorsun kardeşim. Seni ben hiç kırar mıyım ya? Geliyorum. Bu binadan sıktı değil mi? Evet. Burada. Üst katta. Bekle bekle. Ben buna bir bin I Q yapayım mı arkadaşlar? Hemen yapıyorum. Şöyle. Üst kata doğru bir çıkmam lazım önce. Oradan cama atlarız. Adam ne yapacağını şaşırır zaten. Bak şuradan şöyle. Hop. Lan. <laughs> Arkadaşlar her yerde denemeyin bunu. bin I Q yapacağız diye eksi bin I Q olduk. Çatıya çıktı. Hayda. Gördüm. Lan. Oo. Sıkıştırdım. <laughs> Haydi. Ulan. Bir tane daha haydi. <laughs> Hadi be. Ulan. Ah, sonunda. Gel buraya. Bunu yapmak istemiştim arkadaşlar. Buggy geliyor. Tamam, arkadaşı geliyor. Gel gel. Ben burada bir bekleyeyim.
A K mi oynasak sıkar mı? A K'de kırk mermi var. Geliyor. Lan. Hop. Aa. Bu yukarıdaki beni vuran adam. Aga be. İntikam uzun sürmedi ya. Tak şu dört x'i. Bunları bir at. Kalkanı al. Mermiyi al. Bu mermiyi at. Molotofu al. Benim bagim buradaydı değil mi? Ah. Botçuk. Seni de alalım. Devam. sekiz kill'deyiz arkadaşlar. Portal önümüzde. Lan adam. Aa, bot değil. Ay. Hayır. Bot sandım. Aha. Arkadaşı. Ha. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya burada? Abi bot sandım. Lan adam mı o? Aa. Ee, bu bunun arkadaşı değil. Bunların arkadaşı değil. E bunlar niye birbirlerini vurmadı? Bu bayıldı. Bunun arkadaşı var mı? Selamun aleyküm. Yok. Arkadaşı yok herhalde. Ver kardeşim lootunu. Şunları biraz at. Sende ne varmış? Araba sesi mi? Aa evet. Buggy gidiyor. Nereye gidiyor? Aa, drop düşüyor. Bu arkadaş drop'a gidiyor galiba. Buna bir pusu atar mıyız? Bence yaparız bunu. Aa, durmuş mu o? Durmuş durmuş. Evet, buggy'si orada. Niye durdu ki bu? Drop biraz daha ileride. Bir dakika, ben bir drop'a doğru gideceğim. Önce şu tepeye çıkalım. Ulan pusu atacağız diye pusuya düşmeyiz inşallah. Bak portala da girmedim. Oradaki killleri de kaçırdım bu adam için. Evet, buggy'si orada. Benzini falan mı bitti acaba? Ben şöyle bir drop'a doğru yaklaşayım. Bu arkadaş yılancı olabilir mi acaba? Lan inşallah pusuya düşme. Aha. Bak bak bak. Yılancı değil. Ayaklı yılan bu arkadaşlar. Ayaktaymış. Lan ne yapıyordun sen? Vallahi anlamadım ha ben bu arkadaşı. Loot'u da normal. Kalkanı alacağım. Devam arkadaşlar. Portala gidelim artık.
Araba gidiyor. Ya ben buraya giremeyecek miyim? Beklesene be. Ah. Botçuk. Lan adam sandım. Abi adam arkasına bile bakmadı ya. Lan şuradan koşan mı vardı? Aa evet. Bak bak. Bot arkadaşımız. on dört kill'deyiz arkadaşlar. Artık bir portala gireyim ya. Vallahi bak. Her seferinde bir sorun oluyor. elli paramız var. Bir A V M parası çıkartsak yeter ya bize. Ah. Baktan gözüktüler. Merkür. Yakaladım seni. Oh. Kaçamazsın, kaçamazsın. <laughs> Adam dönemiyor arkadaşlar. <laughs> Burada bir kişi daha vardı bak. Render'dan o da gözükmüştü. Bu nerede? Aha. Hop. Gel buraya gel. Aa, ne haber? Geliyorum, bekle. Hop. Ah, çok iyi oldu. on altı kill'deyiz arkadaşlar. Vallahi güzel kill'imiz var ha şu an. Ver şu paracıkları. yetmiş üç oldu. Aha. Gördüm. Tepenin arkasındalar. Aa. Ne yapıyor bunlar?
I'll blast them away.
Abi ben de buradayım. Bana da sıkın. Merkür abi. Seni alayım. Sen de gel bakayım. Oğlum beni görmüyor mu bu? Galiba bakta kalmışım arkadaşlar. Beni görmüyor olabilir. Bak bak. <laughs> Ben en iyisi buradan gideyim arkadaşlar ya. Zaten bug'a girmişim. Şunu da alayım. Haydi devam. A V M paramızı çıkardık zaten. Şöyle. Lan hayır. Aa, oyuna bak ya. Abicim çıkmak istemiyorum. Zorla mı? Ben nereye iniyorum? Oyun beni nereye gönderiyor? Ver şu A V M'yi. İşimize bakalım ya. Scar neymiş? At, at. Bunu da at. Devam. Hatta şunu alalım bir. Şu bagimi bir değiştireyim ben. Benzini biraz azalmış. Aa! Bak. Ya buggy'ye mi pustun gerçekten? Gerçekten bunu yaptım ya. Birisi buggy'yi alsa da onu sıksam diye mi bekliyordun? Ne yapıyordun? Anlamıyorum ki. Ne işin var burada?
Aa, benzinlikte araba var. Güzel bir araba. McLaren. Gördüm. Adamlar da var. Aha, Victor Reis'ler. Hadi. Bırakma kalkan. Ah, tamam. Birini çektik. Biri daha var. O içeri kaçtı galiba. Haydi. Haydi Victor Reis. Hah, gördüm. Gördüm. Evet, göster oradan. Göster bak, tek mermi. Evet, işte bu. Hemen oraya doğru bir gideyim ben. Hem bir şeyler alırız hem de yer güzel. Solumuzda da drop var. Kaskımız, yeleğimiz iyi zaten. A V M'miz de var. Neyi varmış arkadaşın? Kalkanı yokmuş galiba. Aa, varmış. E niye bırakmadı ki bu? Ben olsam bırakırdım. M yirmi dört, M iki yüz kırk dokuz. Ver alanı. Alandayız. Ama biraz gitsem mi? Ya da yerim iyi aslında. Ha. Biraz daha durabilirim. Ah, buggy geldi. Beni biliyorlar mı acaba? Şöyle biraz önden karşılayayım arkadaşları. Eğimde durmuşlar. Ah. Arkadan Uaz geldi. Evet. Bayağı bir arada kaldım şu an. Drop'ta durdu o. Geliyorlar. Bir baygın. O da orada. Molotofumuz var. Al bakayım. Seni aldım. Uaz geldi. Kardeşim bekleyin bir. Oh. İki ayak sesi duydum. Solda. Hadi be, topuklarından vuracaktım. Arabaya bindi. Kardeş neyi başaramadın ya? Bak. O da yerden vurabilir beni. O yüzden orada durmak biraz sıkıntı. Bombamız var. Al şunu. Hadi be. Solda.
McLaren arkasına geçti. Al bakayım şunu. Hadi be. Abi araba uçtu, adam uçmadı ya. Gel buraya gel. Canaz onu. Oy. Abi. Adamın canı da az değilmiş. Nasıl oluyor ya? Koca McLaren devrildi be. yirmi dört kill'deyiz arkadaşlar. Beğenip paylaşan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. Alan. Abi yine alandayım. Ya gideceğim. İstemiyorum kardeşim alanda olmak ya. Bu dört kişi nerede? Drop'ta da yoklar. Büyük ihtimalle sağ üstteler. Aa gördüm. Gördüm gördüm. Biri ağaçta. Bunlar dört kişi olabilir mi? Şurada durursam. Yalnız kaybettim adamı. Aa gördüm. Ağaç dibinde. Hadi be. Çok öne attım. Çok yedi. Arkadaşını da gördüm. O da tepede. Lan geri koşuyor. İkincisi kaçmaz kardeşim. Seni şöyle çekeyim ben. Arkadaş orada biliyorum. Solum gelmez değil mi? Yok yok. Sıkıntı yok. Nerede o? Aha. Bak bak bak. <laughs> Kara yılan. Son iki arkadaşlar. Ben eski yerim. Benzinliğe doğru geçeyim. Bunlar nerede bilmiyorum. Lan. Kayada mıydı o? Yanlış gördüm herhalde. Peki. Tekeri gitti. Yok yok gidemezsin. Aa, hadi bakayım. <laughs> Abi orada mı ya? Evet evet bak yanlış görmemişim biliyorum ya. Göster göster. Lan ne yapıyor bu? Zıplıyor mu arkadaşlar? Adam niye bu kadar rahat çıktı ki oradan? Ulan elimde A V M var. Adam elini kolunu sallaya sallaya gitti ya. Bak. Hadi. Aha. Alanda değilim. Alanda değilim. Bir dakika, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Adamda A V M vardır. Ben şurayı smokelayayım. Bak. Bir body. Tamam, M dördü var. Ben hocam basarken şöyle sağdan sağdan alana gireyim bir. O alanda büyük ihtimalle. Cam basıyor şu an.
Şu çukurluk güzel gibi. Hatta ağacı da alabilirim. Gördüm. Bak. Görmemiş beni. Ama ben kıyamam ki. Bir dakika bir ses vereyim. Heh. Habersiz vurmak istemedim ya. Keskin almış olabilir oradan. Tam göremedim. Haydi. Bak be. İşte budur ya. yirmi sekiz kill arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki bin dokuz yüz otuz üç hasar. yirmi sekiz kill. iki bin yirmi iki yılının ilk rekor killerinden biri. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olan herkese tekrardan çok teşekkürler.